Öğrencinin cebinden 300 tane boyozu Recep Tayyip Erdoğan almıştır.
İzmir'in lisanıyla konuştu, İzmir'in lezzetleriyle örnek verdi. Özgür Özel, öğrenci kredilerinin buhar olduğunu söyledi.
Recep Tayyip Erdoğan ilk geldiğinde üniversiteliye verdiği kredi 300 TL. 2014'te 300 TL ile 333 tane gevrek alınıyor. 333 tane İzmir gevreği. Peki bu seneki 2000 TL ile ne alınıyor? 200 tane gevrek. 333 gevrek nere? 200 gevrek nere? Öğrencinin cebinden 133 gevrek çalıyorlar her gün. 2014'te boyoza baktım 60 kuruş. Krediyle 500 boyoz alınıyor. 300 liralık krediyle 60 kuruştan 500 boyoz. 2000 liralık krediyle boyoz 10 lira alınıyor 200 boyoz. 500 boyoz nerede? 200 boyoz nerede? Öğrencinin cebinden 300 tane boyozu Recep Tayyip Erdoğan almıştır.
CHP Genel Başkanı Küçük Menderes Havzası'ndaydı. İlk durağı Ödemiş'te halk buluşmasına katıldı. Ekonomi üzerinden iktidara yüklendi.
4 yıl boyunca seçim yok. Acı reçete geliyor, kemer sıkma geliyor ve kimsenin şüphesi olmasın, bu memlekette kemeri beşli çete sıkmıyor. Acı reçeteyi holdingler, zengin müteahhitler içmiyor.
Seçimin ertesinde AKP'li de olsa MHP'li de olsa herkesin büyük zorluk yaşayacağını savundu Özel. İktidara sarı kart gösterilmesini istedi.
31 Mart günü önünüzde sandık var. Bu seçim bir genel seçim değil, yerel seçim. Çalışkan insanlara, dürüst insanlara ilçenize emanet edeceksiniz, evet. Ama bu seçim aynı zamanda ülkeyi yönetenlere mesaj verilecek bir seçim.